Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulillahil emin ve ala alihi ve sahabeti ecmain emma. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Gece namazı alakalı biliyorsunuz kardeşler, hem Kur'an'da ve hem sünnette bahsedilmiş ve hakikaten hiçbir faziletini bile bilmesek gece namazı kıldığımızda o gece namazın bize verdiği his, lezzet, iman, takva, ihlası tattığımızda bunun farklı bir ibadet olduğunu, bu ibadetin farklı bir boyutu olduğunu insan hemen çözebilir. Öyle ki o ibadeti yaptığında kıyamul leyl, ertesi gün farklı insan farklı bir hisse giriyor. Sanki Allah Azze ve Celle yakışacak şekilde bir ibadet yapmışım gibi his sadece var. Tabi o şekilde olmaz da ama öyle bir his insanda oluyor. Bizim selef imamlarımız hem gece namazını tavsiye etmiş ya da bu imamların gece namazını görenler ise bize tarif ettiklerinde hakikaten şaşırmamak insanın elinde değil. Ömer İbn-i Hattab radıyallahu anh gece kalktığında Allah Azze ve Celle'nin dilediği kadar namaz kılıyordu kardeşler. Sonra biraz yatıyordu, yine uyanıyordu, yine namaz kılıyordu. Gecenin son noktalarında sonra kendi ehlinin, ailesinin biraz eşinin başına gidip şöyle derdi: As-salat, as-salat. Ve şu ayeti okurdu: وَأْمُرْ اَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ. Kendi ehlinin namazı emret. Subhanallah. İbni Ömer radıyallahu anh diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında bir kişi bir rüya gördüğünde gelip o rüya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e anlatırdı. Ben o zaman genç bir çocuktum. Mescitte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin döneminde yattım. Rüyamda iki tane meleki gördüm ki beni tutmuşlar. Ve beni bir ce- cehennem çukurunun, ateş çukurunun yanına götürüp ve içinde bazı insanlar vardı, yanıyorlardı ve ben onları tanıyordum. Ve şöyle dedim: Eûzu billahi minen nar, Eûzu billahi minen nar. Ateşten Allah'a sığınırım. Ateşten Allah'a sığınırım. Bu iki melekin yanına başka bir melek geldi ve bana dedi ki korkma. Ben bunu kendi ablama Hafsa'ya söyledim. O da Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme söyledi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap verdi: Ni'mer racul Abdullah lev kâne yusalli minel leyl. Subhanallah. Abdullah çok iyi bir insandır eğer ki gece namazları kılarsa. Salim bu hadisi, bu vakayı rivayet ettiğinde diyor ki bu hadisten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu sözünden sonra Abdullah geceleri çok ama çok az yatardı. Sadece gece namazı kılardı. Kardeşler bir düşünsenize, Abdullah İbni Ömer bu ümmetin önde gelenlerinden bir tanesi, alimlerinden bir tanesi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki eğer gece namazı kılsa iyi bir insandır. Subhanallah.
Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh buyuruyor ki Fadlu salatil leyli ala salatin nehar kefadlis sadakati sirri ala sadakatil alaniye. Gece namazının gündüz namazının üzerindeki olan fazileti gizlice veren sadakanın açıkça veren sadakanın faziletinden gibidir. Yani gizlice verilen sadakanın ne kadar faziletliyse de gece namazı o kadar faziletlidir. Ve yine Abdullah İbni Mes'ud radıyallahu anh buyuruyor ki Allah Azze ve Celle Subhanahu ve Teala kulunun, kendi kulunun iki tane amelinden taaccüp eder. Birincisi o kuldur ki gece kalkar, çok güzel abdest alır, sonra namaza durar. Allah Azze ve Celle der ki Unzuru ila ila abdi haza qama beyne ehli darihi ragbeten fîmâ indi ve şefakaten mimma indi. Bakın bu benim kuluma, kendi ailesinin içine tek şekilde kalkıp ve benden rağbet ettiğinden dolayı ve tabiri caizse benden cenneti istediğinden dolayı, benim şefkatimi istediğinden dolayı kalkmış da namaz kılıyor. İkincisi ise kendisi ve kendi ashabıyla beraber düşmanın önüne giden, düşmanla beraber çatışmaya giren, lakin bütün ashabı arkadaşları kaçan ama tek başına orada kalan. Allah Azze ve Celle diyor ki işte bakın benim bu kuluma, bütün ashabı giderken o tek başına benden rağbet istediği için, benim şefkatimi istediği için, cennetimi ve rızamı istediği için orada tek başına kaldı. İşte Abdullah bin Mesud diyor ki Allah Azze ve Celle bu kişiye taaccüp ediyor. Subhanallah. Gece kalkıyorum, kendi Rabbime, kendi Halikime, kendi ilahıma namaz kılıyorum ama taaccüp ediyor. Subhanallah. Yine Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh buyuruyor ki bir evin şerri olması şu yeter ki gece o evde Allah'ın zikri edilmiyordur. Subhanallah. Muhammed İbnül Munkedir diyor ki Temim ed-Dari her gece teheccüde kalkardı. Bir gece Allah'ın takdiri kalkmadı. Bunun tabiri caizse zararını karşılamak için tam bir sene boyunca sabaha kadar yatmadı, teheccüd kıldı. Bir sene boyunca Subhanallah sabaha kadar teheccüd kıldı. Subhanallah. Vallahi ben haya ediyorum. Kasem olsun ben Rabbime önceki hususdan bulunarak kasem olsun bu insanlarla cennete nasıl yan yana olacağımı düşünüyorum. Eğer bunlar cennetlikse ben kimim? Allahu Ekber. Kardeşler biz Allah Azze ve Celle için çabalıyoruz. Onun dinine yardım etmek istiyoruz. Biz konuşurken bizim işte şu anki bu lafızlarımızın insanların kalbine etki etmesini bekliyoruz. Doğru mudur kardeşler? Allah'ın izniyle.
Nasıl ki eğer kalp yanıyorsa ve ateşi sadece su dindirebilir, damla damla su buna değdirmekle tabi o ateşi söndürmek için. Aynı şekilde bizim de lafızlarımız ya da bizim davetimiz o kişinin kalbine eser etmesi istiyorsak, nasıl ki o su o ateşe eser ediyorsa, vallahi bu eserin kilidi kıyamul leyl'dir. Kaç kişimiz teheccüd kılıyoruz? Kaç kişimiz Allah Azze ve Celle için gecemizi nur ediyoruz? Nurani ediyoruz. Subhanallah. Vallahi ben hayal ediyorum kardeşler. Selef imamlarımızı görüyor musunuz? Esbağ İbn Zeyd rivayet ediyor, diyor ki Uveysul Karani rahmetullahi aleyh gece olduğunda diyordu ki Hazihi leyletur ruku'. Bu gece ruku gecesidir. O gece sadece ruku ediyordu. Diğer gece geldiğinde hazihi leyletus sucud. Bu gece secdelerin gecesidir. Sabaha kadar secde ediyordu. Gece olduğunda bu gece sadaka gecesidir. O gece sabaha kadar kendi ehline, çocuklarına, tanıdıklarına ne yapıyordu? Sadaka veriyordu. Sonra şöyle diyordu. Allahümme men mâte cu'an felâ tuâkhizuni. Allahümme men mâte cu'an felâ tuâkhizuni bihi. Ve men mâte uryanen felâ tuâkhizuni bihi. Allah'ım kim açlıktan ölürse ondan dolayı beni muahaza etme. Ve kim çıplak ölürse Allah'ım beni onun, ondan dolayı muahaza etme. Görüyor musunuz kardeşlerim? Bütün hamgamımız kendi ailemize bir şey getirmek. Müslüman kardeşlerimiz aç. Sosyal medyada öyle şeyler paylaşılıyor ki Müslüman bacılar, erkekleri bıraktım. üç dört tane çocukla beraber kış yaz fark etmez. Sefil bir halde yaşıyorlar ve Müslüman. Nesalullah lafe ve lafiye. İmam Mesruk rahmetullahi aleyh eşi anlatıyor, diyor ki Mesruk sabahlara kadar namaz kılardı ve ayakları o kadar şişerdi ki namazda duruş şeklini ayak şişmesinden dolayı ben gördüğümde arkasına oturup ağlardım sabahlara kadar. Keşke, gıpta ederek söylüyorum, ben Mesruk olsaydım da benim de eşim beni öyle görerek gıpta yiyip ağlasaydı. Benim için ağlası keşke. Heyhat heyhat. İmam Hasan-ı Basri'nin dediği gibi kıyamul leyl şerefel müminin. Gece namazı müminin şerefidir. Bu şeref bu mümini diğer bütün insanlardan mustagni eder. Onlara ihtiyacı olmaz. İmam Hasan-ı Basri'ye sorduklarında ya Ebu Said, kulun Allah'a en çok yakınlaştıracak amel nedir? En faziletli amel nedir? Şöyle diyor.
Ma a'lemu şey'en yetekarrabu bihi el mutekarrabune ilallah efdalu min kıyamil abdi fi cevfil leyli ila salat. Allah'a en çok yakınlaştıracak amel benim bildiğim ve bundan başka hiçbir şey bilmediğim şudur ki gecenin ortasında kalkıp da namaz kılmasıdır. İmam Ata Horasani rahmetullahi diyor ki, yani selef imamlarımız şöyle demişler. Kıyamul leyl muhyatu lil beden. Gece namazı bedene hayat verir. Ve nurun fil kalbi. Kalbe nur verir. Ve diyaun fil basari. Göze ise aydınlık verir. Ve kuvvetun fil cevarihi. Azaları güçlendirir. İnner racule izâ kâme minel leyli mutehecciden. Kişi gece kalktığında teheccüd için asbaha farahan yecidu lizâlike farahan fi kalbi. Kişi o kadar sevinçli oluyor ki bu sevinç kalbine yansır. Ve izâ galabethu aynâhu fenâme an hizbihi. Gözleri ağır olduğu zaman da yattığında, sabah kalktığında hazinen munkesirel kalp keennehu kad fekade şey'en. Hazinli, hüzünlü bir, bir kalple uyanır ve sanki bir şey kaybetmiş gibi olur. Subhanallah, hakikaten böyledir. Ama kimin için? Bunun lezzetini alan için. Benim gibi insanlar değil kardeşler. Benim gibiler için değil. O lezzeti alamamışım. Estağfirullah ve etûbü ileyh. İmam Vehb bin Munebbeh diyor ki, gece namazı tevazu ehlini şerefli kılar. Zelil olanı izzetli kılar. وَلَيْسَ لِلْمُؤْمِنْ رَاحَةٌ دُونَ دُخُولِ الْجَنَّةِ. Ve bunu bilin ki müminin hiçbir rahatlığı yoktur ta ki cennete girene kadar. Cennette sadece mümin için rahatlık var. Kardeşlerim, biz insanlara davet ediyoruz. İnsanlar bizim yüzümüze bakarak ya ne kadar güzel bir yüzü var, ne kadar neşeli, nurlu, aydınlık bir yüzü var. İnsan baktığında keenni ra'eytu sahabiyen, Safiye Sevri dediği gibi, ben onu gördüğümde sanki bir sahabe görmüşüm gibi hissediyorum. Hele hele bu ise sadece ehli sünnet içindir kardeşlerim, bidat ehli için değil. Elhamdülillah Allah Azze ve Celle selef imamlarımızın ehli sünnet itikadını bize nasip etmiş de Allah Azze ve Celle onların ahlakını da bize nasip etsin. Öyle olmamız gerekir ki oturduğumuz zaman, kalktığımız zaman, yemek yediğimiz zaman, konuştuğumuz zaman, baktığımız zaman, sükût ettiğimiz zaman her şeyimiz tabiri caizse ehli sünnet aksın. Her hareketine dikkat etsinler. Ya kardeş dün gece benim evime geldi. Subhanallah, sabaha kadar namaz kılıyordu. Kur'an okuyordu. Zikir okuyordu. Çok acayip bir insan. Çok mütevazi. Çok izzetli ve heybetli aynı şekilde. İmam Dehhak'ın bazı kişileri gördüğü gibi söylediği sözü bize de söylesinler. Ben öyle kavimler gördüm ki gece yatmaktan Allah'tan haya ediyorlardı. Ve diyorlardı ki biz haya ediyoruz geceyi uykuyla geçirelim. Uyuyacağız tabii ki ama o kadar da değil.
Gece uy- uyumakla geçirmeye Allah'tan haya ediyorlardı bunlar. Subhanallah, selef imamlarımızın çoğu şu an size söyleyeceğimi rüyada görmüş. Bakın çoğu. İmam Ahmed, İmam Hasan el-Basri, Mughis ibn Thabit, Haram ibn Hayyan, Yahya ibn Ebi Kesir. Diyorlar ki kısaca mefhum olarak biz gece namazı kılıyoruz. Bazen oldu da uyku bana galebe etti. Bilhas Mughis ibn Sabit'in söylediğini söylüyorum size. Ben rüyamda öyle bir kadın gördüm ki dünya kadınlarına benzemiyordu. Ben ona dedim ki menent, sen kimsin? Dedi ki ben Allah Azze ve Celle'nin ümmetinden olan bir huriyim. O kadar güzeldi ki rüyada bile ona dedim benimle evlenir misin? Bana şöyle dedi, benim mehrimi verirsen seninle evlenirim. Ben de dedim ki ma mehruki, senin mehrin nedir? Dedi ki tulu teheccüd, teheccüdünü uzatmak. Uzun uzun teheccüd kılmak. Ve gece namazı kılan bütün hemen yani bütün selef imamlarımızın çoğu subhanallah bunu demişler. Biz gördük ki Allah Azze ve Celle bize cennette bir tane huri verdi. Rüyamda gördüm ki huri dedi ki Allah Azze ve Celle gece namazdan dolayı beni sana verdi. Dolayısıyla İmam İbn Recep Hanbeli rahmetullahi aleyh buyuruyor ki çok teheccüd kılanlar için Allah Azze ve Celle cennette çoklu huri ona verip ve çoklu huriyle evlendirecektir. Niye? Subhanallah o kadar güzel niyesini anlatıyor ki gece namazına kalkan bir kişi sıcak yatağından kalkıp ya da eşinden uzak durup Allah Azze ve Celle ne yapıyor kardeşler? İbadet edip ve eşiyle birleşmeyi ve gece uykunun lezzetini terk ediyor. İçin Allah Azze ve Celle'nin rızasını kazanmak için. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle bu lezzeti terkinden dolayı cennette onlara huri verecektir. Subhanallah. İmam Evzai rahmetullahi aleyhi buyuruyor ki men atala kıyamul leyl havvenallahu aleyhi vukufe yevmel kıyameti. Kim gece namazlarını uzatırsa Allah Azze ve Celle kıyamet gününde ayakta durmaya ona daha çok kolaylaştıracaktır. İmam Rabi İbni Süleyman diyor ki İmam Şafii rahmetullahi aleyh gecesini üçe bölerdi. Bir kısmını okurdu, yazardı, ilim talep ederdi. Bir kısmını namaz kılardı ve bir kısmını yatardı. İşte bizim selef imamlarımız böyle. Bizler ne yapıyoruz? Bırak geceyi komple yatmak, hatta gündüzü birazına çalıp ilave edip yatıyoruz. Hele hele öğlene kadar yatanlar ve kendilerine Müslüman diyenler. Subhanallah. Abdullah kendi babasından bahsediyor. Yani Ahmed İbni Hanbel'den. Diyor ki benim babam gece gündüz üç yüz rekat namaz kılardı. Hasta olduktan sonra bunu yüz elliye indirdi. Ve o zamanlar seksen yaşındaydı. Kur'an'ın günde Kur'an'ı yedi kere okurdu.
Ve Kur'an'ın her gece Kur'an'ın yedide birini okurdu o zaman. Ve her yedi gecede bir hatım ederdi. Haftada bir. Ve bu sadece gece için geçerliydi. Gündüz ilaveten hatimleri vardı. Ve geceleri birkaç kere uyanıp teheccüd namazı kılardı sabaha kadar. Ve buna benzer o kadar rivayet var ki kardeşlerim. Yani bu imamları imam yapan, Allah Azze ve Celle'nin onlara lütuf etmenin, hem kıyamul leyl'in lütuf etmenin, hem kıyamul leyl'den ötürü lütfettikleri şeyler hepsi bundan dolayıydı. Allah Azze ve Celle'den dilemek lazım. Allah Azze ve Celle'den de bu nimeti bize nasip etmesini istiyoruz kardeşlerim. Allah Subhanahu ve Teala bize nasip etsin. Allah Azze ve Celle bizi müminlerin şereflerinden eylesin. O müminler ki kendi şereflerini gece namazlarında arıyorlardı ve gece namazlarında elde ediyorlardı. Haza vallahu alem aquli kavli haza subhanallah. Subhaneke Allahumma bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.